Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde hazır hamurdan pizza yapacağız. Şöyle gerekli malzemeleri söyleyeyim. Fırından aldığım dört adet e, ekmek hamuru var. Bunu iki iki olarak kullanacağım, yani iki tepsiye. Kaşar peyniri, mısır, sucuk, yeşil biber, sosis, zeytin, yeşil zeytin ve şöyle salçalı sosum var. Bildiğimiz salçayı suyla bir miktar da yağ ile karıştırdım, sos hazırladım. Dilerseniz içine sarımsak da rendeleyebilirsiniz. Tercihinize bağlı. Evet, şimdi başlayalım. Öncelikle hamurumuzu yapmakla başlayacağız. Şöyle dört hamurun tam yarısını alalım. Ellerimi yağladım ki hamur yapışmasın elime. Şimdi öncelikle hamurumuzu toparlayacağız. Tezgahımızın üzerine biraz un serpelim. Şöyle biraz yoğurur gibi yapalım ki toparlansın. Çünkü fırındaki hamurlar vıcık vıcık oluyor. Şimdi hamurumuzu açalım. Çok pratik böyle pizza. Ee, mesela atıyorum, eğer çalışıyorsanız malzemelerinizi, içine girecek olan malzemeleri e, akşam yatmadan önce güzelce hazırlayıp kesip dolapta bekletenin. Ertesi gün işten çıkınca hemen bir fırından hamurunuzu alıp eve gelip hemen yapabilirsiniz.
Hem bu e, fırından aldığımız hamurlar e, yumuşacık oluyor. Eğer ince açmazsanız, kalın açmak isterseniz bile e, hiçbir sakıncası yok. Çünkü yediğiniz zaman hamuru sizi rahatsız etmez. Yumuşak olduğu için. Hamurumu güzelce açtım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Sonrasında üzerine malzemeleri eklemeden önce şöyle fırın teli, gördüğünüz gibi fırın telinin üstüne yağlı kağıdı serdim. En sonunda hamurumu üzerine bıraktım bu şekilde. Tabii telin üstüne koymak zorunda değilsiniz. E, fırın tepsisinin içine de koyabilirsiniz. Bu şekilde. Benim fırınım e, ufak fırın olduğu için böyle kenarları biraz zor sığdı. Eğer sizinki daha büyükse veya davul fırınsa daha rahat e, sığacaktır. Evet. Şimdi böyle hamurumuzu açtıktan sonra hafif zeytinyağı avucumuzun içine alalım. Şöyle hamurun üstüne elimizi değdirelim. Bu hamurun daha yumuşak olmasını sağlayacak. Zeytinyağı yoksa normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ama zeytinyağı daha yumuşak yapıyor. Evet, bu işlemi de yaptıktan sonra şimdi de önceden hazırladığımız salçalı sosumuzu hamurumuzun üstüne süreceğiz. Şöyle kıvamı gördüğünüz gibi. Güzelce kaşıkla yayalım.
Evet, bu işlemi de bitirdikten sonra şimdi önceden hazırlayıp dilimlediğimiz malzemelerimizi dizelim. Şöyle her tarafa eşit gelecek şekilde. Bu arada pizzanızın içerisine e, ne isterseniz koyabilirsiniz. Ben bunları tercih ettim. Siz mantar veya farklı bir şeyler de koyabilirsiniz. Evet, her tarafa eşit gelecek şekilde malzemelerimizi diziyoruz. Şimdi zeytinlerimi alıyorum. Dediğim gibi çabucak yapabileceğiniz bir tarif. E, hamuru fırından hazır aldığınız için mayası da haliyle gelmiş oluyor. Bundan dolayı hemen başlayabiliyorsunuz. Akşam yemeğine veya çocuklarınıza gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir tarif. Şimdi yeşil zeytinlerimi alıyorum. Ardından biberlerimiz. Sosislerimizi alalım. <coughs> Her tarafına eşit gelecek şekilde yapmaya çalışıyorum. Hızlı bir şekilde. Şimdi mısırlarımı alıyorum. Şöyle gezdirelim. Ben mısırı biraz bol sevdiğim için. Tüm malzemelerini ekledikten sonra şimdi fırına pişirmeye bırakacağız. Pişmeye yakında kaşar peynirlerimizi ekleyeceğiz. Şimdi fırına. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pizzamız az çok pişti. Fırından çıkardım. Şimdi de kaşar peynirlerimi ekleyeceğim. Çok güzel görünüyor gerçekten. Tadı enfes. Siz de yapınca göreceksiniz. Her tarafa eşit gelecek şekilde peynirlerimizi dökelim. Evet, peynirlerimizi de döktükten sonra tekrardan pizzamızı fırına veriyoruz. Kaşar peynirleri eriyince fırından çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pizzamız pişti. Fırından çıkardım. Şöyle de dilimledim. Görmeniz için bu şekilde.
Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın. İnanın çok güzel oldu. Siz de yapınca göreceksiniz. Dışarıdan tek farkı bol malzemesi olması. İnanın. İstediğiniz gibi malzeme koyuyorsunuz. Bol bol. Hamur da yumuşacık. Evet. Eğer siz de videomu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.